ÖABT Karışık Soru Çözümü 119. Bir çift katlı integral görüyoruz. İntegralinde integral alma sırası değiştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi elde edilir diye sorulmuş. Şimdi bu şekilde integral alma sırası değiştireceğimiz bir çift katlı integralde öncelikle integralden sınırları çıkartıp integral alma bölgesini çizmeliyiz. Bu içteki sınırlar y'ye ait sınırlarımız. Y mutlak değer ln x ile 1 arasında değişiyor. X 1 bölü e ile e arasında değişiyor. Öncelikle fonksiyon sınırları hangisindeyse onları çizeceğiz. Bu hangi bölgenin taranacağını söyleyecek sayı sınırları. Fonksiyon sınırları burada. Y eşittir mutlak değer ln x var bir. Bir şöyle bir fonksiyon elde ediyoruz. Bir de böyle bir fonksiyon elde ediyoruz. Bir de y eşittir 1 var elimizde. Bu ikisini çizmemiz lazım. Ln x'in grafiği neydi onu bir hatırlayacak olursak. Ln x'in grafiği şu şekilde bir grafiktir. Ln 1 0 olduğu için ln'in 1 olduğu yerde sonucu 0'dır. X eksenini 1'de keser. Şöyle bir grafiktir. Onun mutlak değerini alırsak ln x'in x ekseninin altında kalan kısmı yukarıya simetrik biçimde gelir. Yani şöyle bir grafik olur. Şuraya bir 1 diyecek olursak şöyle geliyoruz 1'e. Sonra da böyle ilerliyoruz. Bu y eşittir mutlak değer ln x grafiği. Bir de y eşittir 1'e ihtiyacımız var. Y ekseninde gidip şurada 1'i bulalım. Yatay bir biçimde çizeceğiz onu. Onu da şöyle çizdik. Tamam. Şimdi nereyi tarayacağız? Önemli soru bu bizim için. Biz x'te nereden nereye değişmişiz? 1 bölü e'den e'ye kadar. 1 bölü e şuna götürüp koyarsak nerelerle eşleştiğini görebiliriz. Ln'e götürüp 1 bölü e'yi koyalım. İkisi de 1 çıkartıyor. Buna uyanmamız gerekiyor. Şu e'yi götürüp şuraya koyarsak y eşittir mutlak değer ln e, ln e 1 olduğu için 1 çıkar. 1 bölü e'yi götürüp koyarsak y eşittir 1 bölü e, bu e üzeri eksi 1 olur. Ve sonucu eksi 1'i başa atarsak mutlak değer eksi 1 olur. O da 1 olur. Yani buradaki 1 sonucuyla eşleşen burada bir 1 bölü e var. Bir de burada e var.
Biz bu 1 bölü e'den e'ye kadar bu ln ile mutlak değer ln grafiği ile bir arasında değişen bir bölgemiz var. İşte bizim integral alma bölgesi burası. Şimdi burada sınırları değiştireceğiz. Sayı sınırı x'teydi. Sayı sınırını y'ye getiriyoruz. Sayı sınırı y'ye. Nereden nereye değişiyor y'de? 0'dan 1'e kadar. 0'dan 1'e kadar demeyen bütün şıkları eleyelim. Bu gitti. Dış sınıra fonksiyon koymuş. Dış sınır mutlaka sayı olmak zorundadır. Bu da gitti. Bu da gitti. O kadar kötü şıklandırılmış ki iki şıkka düşüverdik. Şimdi gelelim fonksiyon sınırına. Fonksiyon sınırı x'e. X'te nereden nereye değişiyor? Soldan sağa. Sol sınır fonksiyonundan sağ sınır fonksiyonuna değişeceğiz. Buradaki sol sınır fonksiyonu, buradaki mutlak değer ln x yine. Sağ sınır fonksiyonu da mutlak değer ln x. Fakat birden küçükken, x değeri birden küçükken şu mutlak değeri parçalıya çevirelim. Mutlak değer ln x dışarıya eksi ln x olarak çıkacak. Eksi ile çarpılarak çıkartılacak. X birden küçükken. Çünkü x'e birden daha küçük değerler verdiğimizde ln'in sonucu negatif oluyor. Mutlak değer içi negatif, dışarıya çıkartırken eksiyle çarpıyoruz. Ln x olarak dışarı çıkacak. X 1'e eşit ve büyükken. Bu 1'e eşitliği ister yukarıdakini ister aşağıdakini yazın. Eşitliğin hangisinde olduğu çok önemli değildir. Şimdi buradan iki tane fonksiyon geldi. Şu gördüğümüz fonksiyon y eşittir eksi ln x fonksiyonu. Şu gördüğümüz fonksiyon ise y eşittir ln x fonksiyonu. Bizim burada x'e göre alanımız soldan, sol sınır fonksiyonundan sağ sınır fonksiyonuna almamız gerekir. X'e göre sınırları çıkartırken. Sol sınır fonksiyonunda x'i yalnız bırakacak olursak burada eksiyi önce karşı tarafa gönderiyoruz. Eksi y eşittir ln x. Sonra ln'in altındaki e'yi bu tarafa gönderiyoruz. X eşittir e üzeri eksi y. Bizim sol sınır fonksiyonu e üzeri eksi y'dir. E üzeri eksi y'den sağ sınır fonksiyonuna geldiğimizde buraya, o da buradan direkt x'i yalnız bırakacağız. E'yi bu tarafa gönderirsek e üzeri y eşittir x olur. Sağ sınır fonksiyonumuz olan e üzeri y'ye.
İşte sınırları elde ettik. Fonksiyon sınırı içe, sayı sınırı dışa yazacağız. Bu şıkka uyan da burası. İçerideki integral alma sırası değiştirdiğimizde içeride hiçbir değişim olmaz. Bu dy ile dx'in yerini değiştirdik. Dx öne geldi, dy sona geldi. İçerisi aynen kaldı ve sınırlarımız da bu. Cevabımız A şıkkı. Oldukça kaliteli bir çift katlı integralde integral alma sırası değiştirme sorusuydu. Ln'i mutlak değer içine atarak yazıp bu detayları bizden düşünmemiz bekleniyor. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.